Evet arkadaşlar, bugün de sınıflandırma basamaklarını göreceğiz. Bir önceki videomuzda sınıflandırma çeşitlerini anlatmıştım size. Şimdi canlılar filogenetik sınıflandırmaya göre, yani doğal sınıflandırmaya göre 7 farklı basamakta bulunur. Hocam neden ampirik sınıflandırmaya göre sınıflanmıyorlar mı? Arkadaşlar o zaten geçerliliği yok demiştim ben size, hatırlıyorsanız. Günümüzde geçerli olan bilimsel olanı filogenetik olduğu için, doğal sınıflandırma olduğu için onun basamakları var tabii ki de. Onun basamaklarını inceleyeceğiz. 7 farklı basamakta bulunur diyoruz. Bunlar alem, tabii ben şu anda büyükten küçüğe doğru sıraladım size. Alem, şube, sınıf, takım, aile, cins, tür. Küçükten büyüğe doğru da tabii sorularda karşınıza çıkabilir. Tür, cins, aile, takım, sınıf, şube, alem. Zaten bir tanesini ezberlerseniz tersini de bilirsiniz. Ben bununla ilgili bir tane tekerlemeyle ezberlemiştim. Size de onu söyleyeyim. Herkes de bunu çok çoğunlukla bilir. Türkiye Cumhuriyeti A takımı sahada şut attı. Bunun baş harflerinden küçükten büyüğe doğru olan bu sıralama çıkıyor. Bak, tür, C, cins, A, A zaten, takım, takım zaten, sahanın S'si sınıf, şutun Ş'si şube, attının A'sı da alemi temsil ediyor. Türkiye Cumhuriyeti A takımı sahada şut attı. Bunu böyle küçükten büyüğe doğru sıralarsınız. Ondan sonra size sorulan özellikleri üzerinden daha iyi yorumlayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar alemden türe gidildikçe ya da türden aleme doğru gidildikçe bazı özelliklerde artma meydana geliyor. Peki bunlar neler? Bunlar da soru olarak çünkü karşımıza çıkacaktır. O yüzden ben size bunları çıkardım. Öncelikle alemden türe doğru gidildikçe hangi özellikler artar? Arkadaşlar alem canlı çeşitliliğinin en fazla olduğu gruptur. Yılan da alemdedir atıyorum. İnsan da alemdedir. Oysa tür dediğinde sen sadece insanı alırsın. Mesela düşün. Ama alem dediğinde insanı, bütün hayvan grupları hepsini dahil edersin. O halde sen alemden türe indikçe senin benzerliğin artar. Ortak genlerin artar. Akrabalık derecesi bireyler içerisinde artar. Çünkü türe indirdiğin zaman en küçük birime indiriyorsun. Onu hayvanlar aleminden alıyorsun. Sadece atıyorum insana indiriyorsun. Bütün insanları alıyorsun için içine. O zaman insanların mı kendi içerisinde akrabalık derecesi, gen benzerliği fazladır? Yoksa yılanın, tavşanın, ördeğin bilmem neyin mi? Tabii ki de değil. Türün daha fazla benzerliği var bu durumda. Benzerlikler, ortak genler, akrabalık derecesi, protein ve DNA benzerliği alemden türe inildikçe artıyor. Türden aleme doğru çıkıldıkça da Artan bazı özellikler var. Onlar da mesela canlı sayısı, çeşitlilik. Çünkü en çok canlı sayısı alemdedir demiştim. En geniş grup olduğu için. Çeşitlilik de çok fazladır. Ne dedim size? Balığından, kuşundan, işte atıyorum hayvanları alemine örnek verdiğim için söylüyorum. Kuşundan, sineğinden, kelebeğinden, böceğinden hepsini iş içine koyuyorsun. O halde türden aleme gidildikçe çeşitliliğin artıyor. Canlı ve gen çeşitliliğin yani artıyor. Toplam gen sayında artıyor arkadaşlar. Şimdi örneğimiz üzerinden daha iyi anlayacaksınız. Alem dediğimde hayvanlar alemini işin içine alıyorum. Mesela hayvanlar alemini seçtim. Tabii bitkiler alemi var bunun dışında, protista alemi var, bakteriler alemi var. Çok alem çeşidi var. Ben bunlardan hayvanlar alemini seçtim. Şube olarak omurgalılar, hayvanlar alemini aslında iki kola ayırıyoruz. Omurgalılar ve omurgasızlar diye. Şube olarak da ben omurgalıları seçiyorum burada. Artık kelebeği, sineği, böceği ayıkladın. Neyi aldın? Omurgalıları, yani kemiklileri aldın. İskeleti olanları aldın işin içerisine, vücudunda. Omurgalılar aldım. Sınıf dediğimiz zaman omurgalıların da kendi içerisinde arkadaşlar sürüngenleri var, kuşları var, memelileri var gibi çeşitleri var. Ben bunlardan da memelileri seçiyorum omurgalılar içerisinde. Bakın yine daha da küçülttüm. Bir daha küçülttüm. Omurgalı dediğimde bakın sürüngenler, kuşlar, memeliler, bütün bunları dahil ediyoruz. Memeliler sadece dediğimde bakın tek bir tanesi, bir daha küçülttüm. Memelileri aldım sadece. Memeliler de kendi içerisinde etçiller, otçullar, hepçiller diye ayrılmıyor muydu? İşlemiştik daha önceki sınıflarınızda işlemişsinizdir. Dolayısıyla buradan da yine etçilleri seçerek memelileri de küçülttüm takıma bakın. İndirdiğim zaman. O yüzden sınıf takımdan daha büyüktür, takım daha küçüktür diyoruz grup olarak. Çünkü memelilerden sen bunu etçillere indirgedin. Aile dediğimiz zaman da etçillerden mesela kedi köpek de etçildir. Kartal, aslan, şahin mesela, değil mi? Bunlar da etçildir. Bunlardan kedigilleri alıyorum aile dediğim zaman da. Kedigilleri alıyorum. Kedigilleri aldım aile olarak. Bak etçilleri küçülttüm, gördünüz mü kedigiller derken. Aile olarak kedigiller ailesinden de kediyi aldım sadece cins olarak. Mesela kaplan da kedigillerdendir. Ama ben cins olarak kedigiller ailesinden cins olarak kediyi aldığımda diğer işte kaplanları falan elemiş oldum. Sadece kediye indirdim bunu. Kedigiller ailesini. Cins diyoruz buna da. Kedi cinsi. Ev kedisi dediğimizde de arkadaşlar türe indirmiş oldum. Kedinin çünkü çok cinsi var. Mesela Van kedisi de bir kedi türüdür. Ama ben buradan ev kedisini aldım. Sokak kedisi de var. Mesela örnek veriyorsun. Hiç evcilleşmiyor, ehlileşmiyor. Ev kedisini aldığın zaman da ne olmuş oldu? Bunu türe indirmiş oldun bakın. O yüzden işte alemden türe inildikçe Benzerlikler artıyor. Ev kedisi bak bütün kedi türlerinden ev kedisine indiriyorsun. Tabii ki benzerlikler artacak. Ortak genler, akrabalık derecesi, protein benzerliği ve DNA benzerliği o yüzden alemden türe inildikçe artıyor. Türden aleme gidildikçe de bu özellikler ne olacak? Azalacak. Çünkü benzerlik olsun, ortak genler olsun alemde en az olmuş oluyor. Tüm hayvanları kastettiği için. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi gelelim tekrar şuna. Türden aleme doğru gittikçe canlı sayımız tabii ki artıyor. Hayvanlar alemi mi çok geniştir, ev kedisi mi çok geniştir? Tabii ki hayvanlar alemi çok geniştir. O yüzden canlı sayısı türden aleme gidildikçe artıyor. Çeşitlilik yine artıyor bakın. Daha demin de söyledim. Toplam gen sayısı da yine artıyor türden aleme doğru gidildikçe. Tabii bize bunun tersini de sorabilir. O zaman da mesela alemden türe gidildikçe bu özellikler artıyorsa türden aleme gidildikçe bu özellikler azalacak. Zaten oturtursanız mantığını kafanıza tersini de sorsa yapabilirsiniz. Şimdi filogenetik sınıflandırmada iki canlı hangi basamaktaysa bir üst basamaklarda da aynı kategoridedir. Alt basamaklarda kesin birlikte değildirler. Mesela diyelim ki K ve L canlı türleri var elimizde. Tamam mı? Bunlar aynı sınıftalar diyelim. Aynı sınıfta iki canlı var. K ve L canlısı diye diyelim. Şimdi bu canlılar arkadaşlar bakın sınıftan önceki yani sınıfın büyükleri kimler? Şube ve alem. Bak burada sınıfın büyükleri kim? Onun üstündeki abileri şube ve alem. Şimdi şube ve alemde de bu K ve L birlikte bulunur. Tamam mı? K ve L birlikte bulunur. Şube ve alemde de K ve L birlikte bulunur. Oysa sınıfın küçüğü olan takım, aile, cins, tür dediğimiz şu kısımlarda ise kesin değildir birlikte oldukları. Bak bu önemli bir bilgi. Hemen örneğimizi verelim. K ve L aynı sınıfta diyelim dedik değil mi? Memeli sınıfında. Mesela kedi ile köpeğe örnek verelim. İkisi de memeli. Ama farklı işte kedi köpek ikisi de memeli sonuçta. Aldım onları örnek olarak. K ve L diyelim ki kedi köpek. Şimdi bu ikisi arkadaşlar omurgalı da değil mi? Evet omurgalı. Değil mi? Hayvanlar aleminde değiller mi? Evet hayvanlar alemindeler ancak. Gördünüz mü? Burada da birlikteler. Gelelim aşağıya. K ve L aynı sınıfta dedik ya. Şimdi kim olduklarını bilmiyoruz. Ben kendim örnek verdim kediyle köpek diye. Şimdi ikisi de etçil mi? Evet. Tamam takımda birlikteler. Ama kedigiller grubunda kediyle köpek birlikte olur mu? Olmaz.
Cinste hiç olmaz, türde hiç olmaz. Gördünüz mü? Ha, hocam ama takımda birlikte oldular. İşte o yüzden kesin değil diyoruz. Bakın. Olabilir, olmayabilirler. O yüzden bize sorularda kesin dediği zaman bu K2 canlı hangi grupta kesin birlikte bulunurlar o halde dediğinde biz bir üst basamaklarındakilerini alacağız. Yani kendinden büyükleri alacağız. K ve L aynı sınıftaydı ya. Sınıfın büyükleri kimler? Hemen Türkiye Cumhuriyeti Futbol Takımı'ndan sıralarsın. Aklında tutamıyorsan. Sınıfın büyükleri şube ve alem olduğu için onlar da kesindir diyorsun ama altta, yani sınıfın altındakiler için kesin değildir diyoruz. Küçük, yani kendinden küçük gruplarda kesin değildir diyoruz. Şimdi ikili adlandırmaya geçelim. İlk kez Carl Linne tarafından, Linne diye okunuyor bu. Linne tarafından adlandırma yapılmıştır. İkili adlandırmada arkadaşlar tür esas alınarak adlandırılma yapılır. Tür ne demek? Ortak bir atadan gelen çiftleştiklerinde verimli döller verebilen canlılara diyoruz. Verimli döl ne demek? Kısır olmayan döller verebilen canlılara diyoruz. Tür adları iki kelimeden oluşur. Latincedir. Birinci ad cins adını temsil eder. İkinci ad ise tamamlayıcı isimdir. Tamamlayıcı. Birinci ad cins adını belirler. İkinci ad tamamlayıcı isimdir. He ikisi birlikte de tür adı demektir. Örnek veriyoruz. Felis domesticus mesela. Gördünüz mü? İki kelimeden oluştu. İlk kelimenin baş harfi büyük olur. İkinci kelimenin baş harfi küçük olur. Felis domesticus. Felis burada cinsini temsil eder bu türün. Bu canlı Felis domesticus dediğimiz canlı türünün cinsini temsil eder Felis. Domesticus onun tamamlayıcı adıdır. Tamamlayıcı ad bize hiçbir bilgi vermez. Felis domesticus yani ikisi birlikte ama türün adını temsil eder işte arkadaşlar. Pinus nigra mesela diğeri. Karaçam demek. Felis domesticus ev kedisi demek mesela. Pinus nigra karaçam demek arkadaşlar. Karaçam. Çamın bir türü yani. Burada Pinus işte cinsi yine temsil eder. Canlının bulunduğu cinsi temsil eder. Nigra'nın tamamlayıcı bir isim olduğunu söylüyoruz. Zaten kara anlamına geliyor. Kara anlamına geliyor. Kara sadece çama özgü bir şey midir? Kara kediye de kara koyarsın değil mi? O yüzden nigra yani tamamlayıcı isim bize hiçbir basamakla ilgili bilgi vermez. İlk isime bakarız bununla ilgili bilgi alabilmek için. Çünkü o cins ismini belirler. Akrabalık derecesini anlatmak için, benzerliği anlamak için birinci isime bakarız. Birinci kelimeye bakarız. Bu çok önemli. Akrabalık derecesini anlamak için birinci kelimeye bakılır arkadaşlar.
Birinci kelimeye bakarak bir iki canlı arasında akrabalık, benzerlik olup olamayacağı hakkında, aynı cinsten olup olamayacakları hakkında bilgi alabiliriz. İkinci kelime aynı olsa da bir şey ifade etmez. Tamam mı arkadaşlar? Nigra'dan hatırlayın. Kara demek. Şimdi çam da kara olabilir, bir kedi de kara olabilir. Dolayısıyla bu ikinci isim bize bir şey belli, o yüzden bir şey ifade etmez. Ama ilk isme bakarsak biz bunun akrabalık ilişkisi olup olmadığını, cinslerinin aynı olup olmadığını anlayabiliriz. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Videolarımızı tekrar ederseniz iyi günler diliyorum.